A yüz bir kırtasiye seti part üç. Pompon figürlü jel kalem yetmiş dokuz lira elli kuruş. Tavşanlı jel kalem altmış dokuz lira elli kuruş. Tavşan başlıklı geçmeli kalem altmış dokuz lira elli kuruş. Lisanslı metal kalemlik kırtasiye seti yüz yirmi dokuz lira. Labirent yumurtlayan kalem yirmi sekiz lira elli kuruş. Globox kalemli uçlu set elli lira. Globox kalem altmış dokuz lira elli kuruş. Neon jel kalem on iki lira elli kuruş. Tavşan figürlü kalem set seksen beş lira. Sekizli blister kalem yetmiş beş lira. Döner başlıklı figürlü jel kalem otuz dört lira elli kuruş. Dörtlü kırmızı kalem yirmi yedi lira elli kuruş. Dörtlü simli jel kalem yirmi sekiz lira. Sekizli blister kalem yetmiş beş lira. Ayıcıklı set, bunun fiyatı görünmüyor. Altına not düşeceğim videonun altına. Barbie set doksan dokuz lira elli kuruş. Onlu renkli silgi seti yirmi dokuz lira elli kuruş. on ikili mum boya, bunun da yine fiyatı görünmüyor. Videonun altına not düşeceğim. Bu ruj silgiler yirmi dört lira elli kuruş. Pastel boya sekizli yetmiş dokuz lira elli kuruş. Fatih mum boya kalemi altılı otuz beş lira. Kalem tıraşlar lisanslı kırk iki lira elli kuruş. Mickey Mouse'lu, Stitch'li, örümcek adamlı farklı kahramanların kalem tıraşları var. İkili bölmeli. Yine bu pritlerin de fiyatı görünmüyor ama bakacağım bunlara da, videonun altına not düşeceğim tekrar. Stickerlar kırk dokuz lira elli kuruş. Kırtasiye seti Mickey'li olan yüz yirmi dokuz lira. Minnie Mouse çanta tüylü bu şekilde. Bunun da fiyatını not düşeceğim. Minnie Mouse kalem kutu seti yüz yirmi dokuz lira. Simli oje şeklinde silgi. Simli oje şeklinde silgi kalem tıraş otuz dokuz lira elli kuruş. Hemen baktım arkadaşlar. Tüylü lisanslı kırtasiye seti Mickey Mouse olan çanta şeklinde olan yüz yirmi dokuz lira. Daha fazla indirimlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup takipte kalın.